Hemen. Neye bindik biz? Tekneye bindik. <laughs> Hadi bakalım oturalım.
Okay, like the 3-hour tour.
<laughs> Güneş gelirse bu tarafa geçeceksiniz.
Yeah.
Anlaştık mı? Gölgede duracağız. Güneş gelirse.
Here, let me.
Tamam. Tamam tamam. Merak etme, ben geleceğim şimdi yanına. Tamam, geliyorum geliyorum geliyorum, merak etme.
It's okay.
Oley, gidiyoruz. <laughs> El salla. Bye bye.
Say bye-bye. Say bye-bye to people. We're in one of those boats.
Kaptan, senin ismin ne? İsmin ne ismin? Kadir, Kadir, tamam Kadir, Kadir, Kadir kaptan. Kadir kaptanmış bak. <laughs>
Wow.
Oo, bak bak arkamıza bakın. El salla böyle. <laughs> Pata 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 pata, nereye gidiyoruz? Pata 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 pata.
Over, come here and look, come closer to Mom. There you go. But look. Emma, look at Mom. Emma, is it good?
<laughs> Çok güzel.
Bak el sallıyor bak.
The flowers over there.
Bana bak bakayım.
You have to look away. They won't jump right at you.
Tamam. Oo, dönüyor mu? Nasıl dönüyor mu böyle pata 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 pata, çok güzel değil mi? <laughs>
Gidemiyor.
Evet, o tarafa gidiyoruz. Evet. Geldiğimiz yere doğru gidiyor işte. Sonuçta dönecek. Ne var? Beğenmedin mi? Hep binmek mi istiyorsun? Ha, anladım.
Sit here with mommy. You want to hold her legs? Emma, Emma. Oh, look behind me. There's a fish.
Emel. Daha sonra tekneye yine binelim mi? Evet. Ne yapıyorsun? Tekneyi sevdin mi? Burayı mı seviyorsun? Tamam, burayı çok sevdin, anladım.
Yeah.
Motor dönünce yönümüz de değişiyor değil mi? Daha dönmedi motor, merak etme.
Bumpy.
<laughs>
See that is bumpy.
Evet. Ne oldu? Ne oldu?
Okay, now.
<laughs> Merhaba sayın izleyici. Ben Enbaba. İki tane kızım var, bir tane de eşim var. Şu anda da road trip'tesiniz. İlk defa videoya geldiyseniz hemen beğenin ve ayrıca kanala abone olun. Ne yapıyor muyuz? Şu anda Patara'dayız arkadaşlar. Patara, Kaş'a yakın, çok çölümsü, harika bir kumu olan bir yer. Şimdi daha görmedik ama göreceğiz.
Bir de
Bir de, evet hemen.
şimdi Biz
Ha.
beach'e gideceğiz.
Ayrıca beach'e de gideceğiz. Sibel de burada. Sibel de burada, Emel de burada.
Sibel su istiyor.
Şuradan da çekelim lütfen mami.
Sibel güzel suyu istiyor.
Şuraya bakın, gölümüz var. Gölü görüyor musunuz? Uuu, arkada deniz var. Uuu. Çok heyecanlıyız. Bugün video inanılmaz heyecanlı olacak. Çünkü bana mesaj geldi. Dediler ki yaptığım vlog çok sıkıcı. Görürsünüz siz sıkıcıyı. <laughs> Hadi bakalım.
Okay, now Göbekli Tepe.
Müze kartı ama orada göremedim ya.
I think it is.
Patara'ya girişte müze kartlarımızı gösterdik ve cart diye girdik. İki tane de küçük ziyaretçimiz var dedik. Onlar zaten ücretsiz dediler. Part diye girdik. Müze kart önemli. Müze kartı Patara. Bakalım neler olacak Patara. Evet. Şimdi arabamızı park ettik. Patara'nın tarihi bölgesine doğru yürüyeceğiz. Bakınız şöyle uzaktan şöyle göstereyim. Oraya doğru yürüyeceğiz. Size birkaç tane bilgi vereceğim bu dönemde. Onları şimdi bir gündüz vakti yolculuk yapacaksanız mutlaka öğlen uykusuna denk getirin. Çocuklar öğlen uyurken siz de kaptırıp gelirsiniz. 2. Yolculuk kısa olsun. Yani öyle yerler seçin ki mesela diyelim 2 saat gidin, 3 saat gidin, sonra orada durun. 3. Yanınızda mutlaka küçük yiyecek şeyler olsun. Özellikle atıştırmalık, mesela diyelim ne olabilir? Fıstık, fındık, badem. Bunlar önemli. Bunları tutabilirsiniz. Su her zaman olsun. Su önemli çocuklar için. Hele böyle yazın çıkacaksanız bizim gibi böyle kırsal, şöyle arkamı göstereyim. Bunu kaldırayım. Aslında çöl gibi. O yüzden su önemli. Ve tabii ki son olarak da poti. Yani portatif bir lazımlık bence must, zorunlu. Çocuğunuz hala altı bezliyse tabii onu bilemeyeceğim. Ona bir yorumum yok. Bizimkiler çünkü tuvalet eğitimini aldı. O yüzden onun için de poti yanımızda taşıyoruz.
Can you see those frogs? There's a snake? Really? Where? In The water. Is it big? I can see the frogs jumping. Where's the snake, Amel?
Hazır mısınız? İyi bakın.
Look at Baba. Look, you guys, look at Baba. Amel, look. Over Baba. Siba, look at Baba.
Something. Mom, look. Frog nest.
Yeah.
There must be babies in here. Look, that's pretty big. Is it real water?
Well, Amel, look at Baba for a sec. Look at Baba.
Yeah.
Hiç bu kadar fazlasını da görmemiştim ha. Hepsi bana bakıyor. Şuraya bak, aile. Ne oluyor ya? Burası derin, burada yok.
Mom.
Yeah.
Are the bird? Hold on, that's okay. Hold on.
Böyle bir uzun, uzun bir yol var.
Hello, fir tree.
Uzun bir yolda yürüyorsun. Ve karşına şimdi ne çıkacak Sibel? Bir çöl. Bakalım çöle bakalım bir.
Baba.
Remember, there's the turtles here too.
Gel.
Sand is hot, you guys.
Evet.
Oley, kumar. Kazma kürek aldım. Mom.
I'm coming. No, put your hat on, please.
Kafanı tak.
Oh.
<laughs> Al diyor ya. Çöl ya, bildiğin çöl. Çöl ya, çöl.
Oh.
Çöl.
Oh.
Okay.
Woohoo! Yine şoktasınız çünkü bu sefer de çok değişik bir yere gidiyoruz. Bir vadinin içine gireceğiz. Acaba nereyi bulacağız? Bir kent bu. Saklı bir kent. İsmi de Saklı Kent. Daha önce gelmiştim ama 1800 sene önce. Nerede duruyoruz? Otopark, müşteri otoparkı, free otopark. Kapı nerede ki?